Bir video çekmek istedim bugün. Tamamen Survivor veya gündem ile alakasız ama iş olarak bir video çekeceğim ve sizleri de aydınlatmak için bu videoyu yapıyorum. İsim vermek istemiyorum aslında ama kargo şirketlerinden sonu G ile biten bir firma. Biliyorsunuzdur hepiniz zaten, akıllarınızda geliyordur. Evet can dostlarım, burada önemli olan, evet can dostlarım, ilk önce sıkıntılı bir konudan bahsetmek istiyorum bu firma şirketiyle. Arkadaşlar ilk önce tabii ki de ödemeli kargoları var. Ödemeli kargo çok sıkıntı. Birçok firmada zaten ödemeli yok ama bu G ile biten firmada ödemeli kargo olayı var ve bu da çok zaman kaybettiriyor. Ve tabii ki de bazı sıkıntılar yaşanıyor. Ben acaba şu ödemeyi aldım mı, almadım mı? Ve almadıysanız zaten cebinizden o para gidiyor. Arkadaşlar ağır çalışma şartları var. Özellikle ben şu anda Cennet bölgesinde, İstanbul Cennet bölgesinde, Cennet Mahallesi bölgesinde hizmet veriyorum. Ama maalesef ki çok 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 ağır şartlar altında hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu yüzden de ben de zaten istifa edeceğimi söylediğim için on beş gün öncesinden hemen bir destek ekiple beraber başlamıştım. Öyle de devam ediyorum. Eğer devam etseydim tek başıma günde yüz seksen kargoya yakın kargo taşımak zorunda kalacaktım. Ve tabii ki de paket başı yirmi üç kırk veriyorlar şu anda. Ama baktığımızda bu paraya kendi aracınızla yaptığınız işte değiyor mu? Belki tamam güzel para kazanıyorsunuz ama arkadaşlar yani sizi bitiriyorlar. Bitirircesine çalıştırmak istiyorlar sizi açıkçası. Yani bugün bir arabayı kiraya versen en kötü Fiorino bile otuz bin lira aylık. Yani günde bin T L yapıyor. Size veriyorlar işte yüz elli kargo taşısan atıyorum altmış beş lira falan kazanacaksın. altmış beşten cebine kalan da zaten giderleri çıktığında elli beş falan, hatta sigortanı ödüyorsan daha da az. Arkadaşlar ben de tabii ki de bu işe başlarken iki bin yirmi üç bir kurye aldım. Şu anda da onun içindeyim. Ya bu işe yanlış başladık diyebiliriz aslında. Hem ufak bir araba almışım hem de yeni bir araba aldım. Gerçekten araban yeni olunca da kıyamıyorsun ve özellikle de tabii ki araban pisleniyor, ediliyor, içine ediliyor yani. Her şey başına geliyor. Dar mahallelerden, dar sokaklardan geçiyoruz ve her şey başına gelebiliyor arabanızın. Ben de bir ayda bile işte aynası falan çizildi. Şu, şu oldu, bu oldu, bir sürü şey yaşadım. Ama arkadaşlar dediğim gibi bu iş gerçekten sizin canınıza kadar alabilecek bir iş. Zaten bütün çalışanların çoğu, yani kendine çalışan, şirketi olan çoğu çalışanların maalesef memnun olmadığını görüyorum. Benim yanımdaki abim var mesela, o Yeşilova'ya çıkıyor. seksen dört bin T L bir fatura kesmiş. O da kampanya döneminde.
Ama tabii ki de şeyini ödemiyor, sigortasını ödemiyor. İşte onu da ödese mazot masrafı falan filan eline kalacak yetmiş bin lira. Yani tamam, bu parayı belki okumayan bir veya ne bileyim yüksek bir işte çalışmayan biri alamayabilir. Ama burada arkadaşlar gerçekten sizin canınıza kadar alabiliyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, tabiri caizse zorlanıyorsunuz arkadaşlar yani. Eğer de tabii ki mahalleleri bilmiyorsanız, sokakları bilmiyorsanız, sokağı bilmeyen için zaten bu iş yapılmaz. Bilim, bitmez yani, iş bitmez. Ben ilk günümde hiç unutmuyorum dokuz buçuğa kadar çalışmıştım. dokuz buçukta bitti ve ben eve geldiğimde mahvoldum. Şu anda zaten birinci ayım dolmak üzere. Birinci ayım dolmak üzere olduğu halde yani iptalim diyebilirim arkadaşlar. Çünkü tamam yirmi beş kilodan fazla taşımıyorsun ama o yirmi beş kiloları da taşımak zorundasın. otuz kilonun altındaki kiloları taşımak zorundasın. İşte asansör olmayan bina çok. Çıkarıyorsun beşinci kata, indiriyorsun falan filan. Çok yani meziyetli bir iş arkadaşlar. Tabii ki de parası güzel mi? Güzel ama bu sonu G ile biten firma ile alakalı söyleyeceklerim ödemeli olduğu için bu iş biraz daha zor. Belki Trendyol falan olsa yapılabilir mi diye düşünüyorum. Belki olabilir ama firmadan firmaya değişiyor. Yani şöyle bir baktığımızda arkadaşlar benim tecrübemi size aktarmak istedim. Bu sonu G ile biten firma ile söyleyeceklerim de e, yani içeride gerçekten yanlış yapılanma var diyebilirim. Çünkü arkadaşlar supervisor var mesela bir tane. Adam diyor ki bana bu işi yap. Ben senin yerinde olsam yapardım. Devam ederdim. Yani kolaysa gel sen yap diye. Çünkü kolay değil arkadaşlar maalesef. Eve gidiyorsunuz. Yattığınız an direkt uykunuz geliyor. Bu da sizin bitiminize neden oluyor. Zaten hayatı yaşamazsınız yani bu işi yaparsanız. Cumartesi bile çalışıyorsunuz. Bu yüzden sıkıntılı bir iş arkadaşlar. Haberiniz olsun diye çekiyorum. Bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Ee, araçlı kurye yapılacaklar için de bu videoyu çekiyorum. Dediğim gibi konu dışı ama yine de ben bilgilendirme yapmak istedim. Tamam, belki iyi firma yok mu? Vardır. Özellikle Trendyol çok iyi olduğunu duydum. Ama Trendyol'da arkadaşlar alım yapmıyor. Çünkü çalışanların çoğu çıkmadığı için de alım yapmıyor. Bu yüzden de arkadaşlar sizin de başka yerlere başvurmanız gerekiyor. Ben de zaten bu, buraya başvururken bu şekilde girdim işe. Ama yanlış bir tercih olduğunu hemen ilk ayımda öğrendim. Zaten istifa eden dördüncü kişi olacağım bu mahalleden. Bir sene sanıyorum ki bir iki sene içinde dördüncü istifa eden kişi ben olacağım. Sıkıntılı bir mahalle dediğim gibi, mahallenize özellikle bu işe gireceksiniz, iyi seçin. Çünkü bizim mesela mahallede, Cennet Mahallesi'nde arkadaşlar, özellikle kentsel dönüşüm olduğu için bütün binalarda bir sürü inşaat var. Yollar kapalı, beton arabaları yolları kapatıyor, inşaat arabaları yolları kapatıyor. Ellerinizle taşımak zorundasınız ve tabii ki de Hürriyet Caddesi var. Hürriyet Caddesi'ni bilmeyenler için söylüyorum. Boydan boya kapalı bir cadde, araba girmiyor. Elinizle boydan boya dağıtmanız lazım. Yürüyerek dağıtmanız lazım. Bu özellikle beni çok yoran olaylardan biriydi.
Çıkmama yakın son supervisor geldi şubeye ve bana bir teklif yaptı. İşte yukarıki mahalleleri başka bir çalışana, işçiye vereceklerdi. Hatta verdiler. Sadece alt tarafı da sen al dedi. Yani günde doksan yüz kargo arası dağıtırsın dedi. Ben bunu da kabul etmedim çünkü alt taraf zaten en zor taraf ama doksan kargo da geliyor her gün. Ya geliyor ama zor yani arkadaşlar. O kapalı caddede kendimi hayal ettim de yürüyerek dağıtmayı falan olmuyor arkadaşlar. Ben, ben yapamadım. Aklınızda bulunsun diye çekiyorum bu videoyu.